Arkadaşlar tekrar birlikteyiz. dokuzuncu sınıflar fizik kazanım kavrama testlerinin çözümlerine devam edeceğiz. Bu dersimizde altıncı testi çözeceğiz. Konu başlığımız kuvvet ve hareket arkadaşlar. Birinci soruyla başlıyoruz. Sorumuz şu şekilde. Bir hareketli şekildeki K noktasından P noktasına, sonra M noktasına giderek duruyor. Buna göre hareketlinin aldığı yol ve yer değiştirmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Değerli arkadaşlar, ilk başlangıç noktası K. Buradan K'dan başlayıp P noktasına geliyor. Ondan sonra da arkadaşlar dönüp M noktasına geliyor. Gidilen bütün mesafe yoldur arkadaşlar. Yola bakalım. Bakın her iki nokta arasına kadar on metre. on metre. Dolayısıyla gidilen bütün mesafeleri sayacağız. Şimdi K'dan P'ye gittiğinde kırk metre gitmiştir. P'den M'ye geldiğinde de yirmi metre. Toplam alınan yol altmış metre. Yer değiştirme ise arkadaşlar ilk konumdan son konuma çizdiğiniz yönlü büyüklüktür. Yani K noktasından başladı, en sonda M noktasına geldi. Tabi burada yön de önemli. Bakınız bu taraf artı, çünkü sıfırdan sonra bu tarafsa eksi. Dolayısıyla yer değiştirmemiz arkadaşlar iki birim. Dolayısıyla yirmi metre diye yazacağız. yirmi metre. Tabi artı yirmi metre. Çünkü yer değiştirme arkadaşlar vektörel bir büyüklüktür. E, yol ise skaler bir büyüklüktür. Bu durumda aldığı yol altmış, e, yer değiştirme de yirmi metre. Cevabımız E seçeneği. Soru iki, bir hareketli A noktasından harekete başlayıp şekildeki yörüngeyi izleyerek C noktasına gidiyor. Buna göre hareketin yer değiştirmesi kaç metredir? Arkadaşlar ilk konumdan son konuma çizdiğimiz yönlü büyüklük bize e, yer değiştirmeyi verir. Burası kırk, burası otuz. Bu bildiğimiz arkadaşlar özel üçgenlerden, özel üçgenlerden şöyle diyelim üç dört beş üçgenidir. Özel üçgen. Neydi arkadaşlar? İki dik kenarı üç dördün katıysa diğeri beşin katı olacak. Şimdi üçün on katı, dördün on katı, burası da beşin on katı, yani elli metre cevabımız olur. Bir de bu Pisagor bağıntısı vardı biliyorsunuz. Burası A, burası B ise eğer C'yi istiyorsa şöyle deriz. C kare eşittir A kare artı B kareden bulabiliriz arkadaşlar. Soru üç, aşağıda verilen e, olaylardan hangileri öteleme hareketine örnektir? Öteleme hareketi bir doğru boyunca yer değiştirmedir. Vantilatör pervanesinin hareketi arkadaşlar bu dönme hareketidir. Tek başına dönme hareketi. Yağmur damlasının düşmesi arkadaşlar düşeyde tek boyutlu bir harekettir. Dolayısıyla bu ötelemedir ki bize sorulan da ötelemeydi. E, keman telinin hareketi ise arkadaşlar titreşim hareketidir. Nedir titreşim hareketi? Bir e, nokta etrafında gidip gelme hareketi. Bu durumda öteleme sadece yalnız iki olur. B seçeneği.
Soru dört cümlesindeki boşluk aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa fizik bilimine göre doğru olur. Bir hareketlinin konumu belli bir noktaya göre tanımlanır. Bu noktaya arkadaşlar ne diyoruz? Biz referans noktası diyoruz. Referans çünkü hareket nedir? Görelidir. Yani kişiden kişiye değişir. E, tanımladığınız referans noktası önemli. Soru beş. Fizik bilimine göre yer değiştirme ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Yer değiştirme vektörel bir büyüklüktür. Delta x vektör işareti olacak gösterilir. Son konumla ilk konum arasındaki farktan bulunur. Yani delta x eşittir x son eksi ilk ilktir arkadaşlar. Tabi bu bildiğimiz cebirsel çıkarma işlemi değil, vektörel çıkarma işlemi yapmamız lazım. Birimi metredir. Sadece sayı ve birimle ifade edilmez. Bir de arkadaşlar yöne ihtiyaç vardır. Zaten vektörel büyüklüklerin en önemli özelliklerinden biridir yön. Soru altı. Fizik bilimine göre hareketle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Hareket göreceli bir kavramdır. Evet arkadaşlar, yani gözleyen kişiye göre e, tanımlanır. Evrendeki tüm hareketler için sabit bir referans noktası yoktur arkadaşlar. Sizin sabit kabul ettiğiniz bir nokta başkası tarafından hareketli olabilir. Yani mesela siz otobüste yolculuk ederken yanınızdaki kişi size göre durgundur. Neye göre tanımlıyorsunuz bunu? Mesela koltuğa göre. Fakat dışarıdaki birine göre hem siz hem o ikiniz de hareketlisiniz. Neye göre tanımlıyor? Dışarıdaki bir referans noktasına göre hareketi tanımladığı için. Hareketi tanımlamak için bir referans noktasına ihtiyaç var. Evet, o, o noktaya göre hareketli yaklaşma ve uzaklaşma hareketi yapacak. Buna göre biz hareketi tanımlayacağız. Birine göre durgun olan bir cisim başka birine göre hareketli olabilir. Az önce verdiğimiz otobüs örneğindeki gibi evrende her şey göreli olarak hareketlidir. Evet arkadaşlar, göreli olarak, yani birine göre hareketsiz, diğerine göre hareketli olabilir. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği. Bir sporcu yarıçapı yirmi beş metre olan çembersel pistin bir kenarında durmaktadır. Sporcu pistin kenarından bir tam tur atarak koştuğunda aldığı yol ve yer değiştirme aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diyor. Şimdi çembersel bir pist dediği için çembersel pistimizi çizelim arkadaşlar. Bir tam tur atarak, o zaman bir tam tur attığında işte şöyle diyelim arkadaşlar. Şurasından harekete başlasın. Tam tur attığında şuranın tamamını gidip tekrar başladığı yere gelmiştir. Dolayısıyla yer değiştirmesi sıfır olacaktır. Peki alınan yol çevre kadardır. E, çemberin çevresi de iki pi r'dir. iki çarpı pi üç alın demiş. Yarıçap da yirmi beş. O zaman bunları çarptığımızda ne olur arkadaşlar? altı kere yirmi beş yüz elli metre olur. Alınan yol gidilen bütün mesafeydi. Yer değiştirme ise başlangıçtan sona çizilen vektördü. Cevabımız D seçeneği.
Soru sekiz. Aşağıda verilen hareketlerin sınıflandırılması aşağıdakilerin hangisindeki gibidir diyor. Ee, saatin yelkovanının hareketi arkadaşlar dönme hareketidir. Sabit bir eksen etrafında dönüyor. Salıncakta sallanan çocuğun hareketi arkadaşlar titreşim hareketidir. Hızlı trenin hareketi ise öteleme hareketidir. Buna göre ne olacak? Dönme, titreşim, öteleme, cevabımız B seçeneği. Soru dokuz. üç öğrenci K L yolunu üç farklı rota kullanarak şekildeki gibi gidiyor. Buna göre üç öğrencinin hareketi için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle aynıdır? Arkadaşlar yollar farklı. Bakınız birisi yeşil yolu izlemiş. Daha az yol gitmiş. Kırmızı ve mavi buna göre daha uzun yollar. Sürat alınan yol bölü zamandır. Sürat alınan yol bölü zaman. Şimdi e, süreleri bilmiyoruz. Alınan yollar farklı. Bunu kesinlikle bir şey söyleyemeyiz. Şimdi hız, hız da yer değiştirme bölü zamandır. Biz burada hem zamanı hem aha, yer değiştirmeyi biliyoruz. Çünkü üçünde de yer değiştirme aynı. K'dan L'ye çizdiğimiz doğru. Üçünde de yer değiştirme bu kadar. Fakat zaman hakkında hiçbir bilgimiz yok. Zaman hakkında bir bilgimiz yok ama yer değiştirme üçünde de aynıdır. Çünkü arkadaşlar yeşilin aldığı yol, yeşil yer değiştirmesi de o kadar. Kırmızının aldığı yol farklı ki yer değiştirmesi bu kadar. Mavinin de yer değiştirmesi arkadaşlar bu kadar. Dolayısıyla üçünde de yer değiştirmeler eşittir deriz. Cevabımız D seçeneği. Bir sporcu yarıçapı yirmi olan çembersel bir pistte sabit süratle koşuyor. Bu sporcu pist çevresindeki bir tam turu yirmi saniyede tamamladığına göre ellinci saniyedeki yer değiştirmesi nedir diyor. Şimdi şöyle yapalım. Bu sporcu harekete başlasın. yirmi saniyede e, bir tur atıyor. Şimdi bir turu arkadaşlar yirmi saniyede attı. O zaman bir başka turu yine yirmi saniyede atar. E ne yaptı? kırk saniye. O zaman bir bölü iki turu da on saniyede atar. Yani ne yapmıştır bu arkadaşlar aslında? Yani iki buçuk tur atmıştır. Yani gitti, başladığı yere geldi bir tur. Bir daha gitti geldi bir tur. Yarım tur, yani tam bu tarafa gelir arkadaşlar. Karşı çemberin karşı tarafına gitmiştir. Şimdi yarıçapı biliyoruz yirmi metre. Bize yer değiştirmeyi soruyor. Yer değiştirme bu kadardır arkadaşlar. Bu da çaptır. Şurası R, şurası R. Dolayısıyla çap kadar yer değiştirmiştir. iki çarpı yirmiden yer değiştirmemiz ne olur arkadaşlar? kırk metre olur. Cevabımız B seçeneği. Ee, soru on bir. Ömer otobüste yolculuk yaparken şekil birde aynı hızla giden bir aracı durgun, şekil ikide aynı süratle ve zıt yönde giden aracın süratini iki kat olarak görüyor. Farz edelim ki Ömer burada olsun. Ee, sarı otobüsü e, duruyor görür. Niye? Çünkü aynı süratle gidiyorlar. Bağlı hız sıfır. E, diğerini kendisine doğru geliyor. Yani şu kırmızıyı iki e, katı olarak görüyor. Niye? Zıt yönde geldiklerinden e, hızı ikisinin hızı, bağlı hızı ikisinin toplamı kadar görür.
Şimdi hangisiyle açıklanır? E tabii ki hareket göreceli bir kavramdır. Bununla açıklanır. Cevabımız A. Hareket gözlemciden bağımsız olsaydı hepsini aynı görürdü. Çünkü hepsinin hızı aynı. V, V, V. Hız ile ilgili gördükleri gözleyen kişiden etkilenmez mi? Etkilenir. Çünkü onun da e, içinde bulunduğu hareketin durumu önemli. Otobüsler hareketi yanlış algılamamıza neden olur. Böyle bir sonuç çıkaramayız arkadaşlar. Hareketi göreceli olduğu için farklı algılayabiliriz diyebiliriz belki. Otobüslerin hızlarının aynı büyüklükte olması olayın e, anlaşılmasını zorlaştırmaz. Farklı da olsaydı yine aynı şekilde yorumlardık arkadaşlar. Soru on iki. Hız ve sürat kavramları için yargılardan hangileri her ikisi için de doğrudur? Vektörel büyüklük arkadaşlar, hız vektöreldir. Evet, sürat skalerdir. Dolayısıyla bu yanlış. İkisinin birimi de metredir arkadaşlar. Metre. Türetilmiş büyüklüklerdir. Birimi aynıdır. Pardon, metre diyorum. Hız ve sürat birimi metre bölü saniyedir. Metre yol ile yer değiştirmenin birimidir. İkisi de türetilmiştir. Evet, metre bölü saniye bakıyorsunuz. Metre ve saniyeden türetilmiş. İkisi de türetilmiştir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olur arkadaşlar. Ee, benzer olay arkadaşlar yol ile yer değiştirme arasında da var. Madem söyledim. İkisinin de birimi metredir. Ama metre burada nedir? E, temel büyüklüktür bildiğiniz üzere. Temel büyüklüktür. Ee, başka ne söyleyebiliriz? Birimleri aynı. Biri skaler, biri ise vektöreldir. Evet sevgili gençler, bu testimiz de burada sona erdi. Gelecek testlerde görüşmek dileğiyle. Hepinize çalışmalarınızda başarılar. Kolay gelsin.